Polinomu kısaca özet geçiyoruz. Hemen gelin başlayalım. Şimdi polinomlar dediğimiz şu A n ifadesi en büyük derecenin başındaki gelirse buraya katsayı deniyor. Katsayı. Buradaki derece yani x üzeri n'deki derece. Polinom olması için ne olması gerekiyor? Derecenin kesinlikle ama kesinlikle yani n'nin doğal sayı olması gerekiyor. Doğal sayılar kaçtan başlıyordu? sıfır, bir, iki, nokta nokta sonsuza gidiyor. O zaman ben x üzeri eksi iki olan bir ifadeye polinom diyebilir miyim? Hayır diyemem. X üzeri bir bölü iki olan bir ifadeye polinom diyebilir miyim? Hayır diyemem arkadaşlar. O yüzden dikkat ediyoruz. Polinomun derecesi en büyük ifadedekindeki başındaki ifadeye katsayı, üzerindeki üstel kuvvetindeki ifade ise kesinlikle ama kesinlikle doğal sayı olması gerekiyor. Bu bir. Gelelim bana Px polinomunun katsayılar toplamını sorarsa ben ne yapıyorum? Eğer bana katsayılar toplamını sorarsa x gördüğüm yere ne yazıyormuşum? bir. X gördüğüm yere bir yazarsam Px polinomunda o zaman P bir bana katsayılar toplamını verir. Eğer ki verdiği polinom bana Px artı iki ise o zaman x gördüğüm yere bir yazarsam P üç bana katsayılar toplamını verecektir. Sabit terime gelirsek ise x gördüğüm yere ne yazacağım? sıfır. E, Px polinomunda sıfır yazarsam P sıfır, x eksi üç polinomunda sıfır yazarsam P eksi üç olmuş olacak. Geliyorum hemen derece ile ilgili işlemlere. K, M ve N pozitif tam sayıysa Px polinomumuzun derecesi M, Qx'inki ise N ise çarpımlarında bu dereceler ne yapılıyordu? Toplanıyor. Bölümlerinde ise bu dereceler çıkarılıyor. Eğer ki M'nin derecesi N'den büyükse toplam ve çıkarımında derece M. Eğer ki M eşitse burada M'den küçük eşit oluyordu. Yani ya M olabilir ya da çıkarırsak dereceler düşebiliyordu. Eğer ki dereceyi Px polinomunu K ile çarparsak yine de değişmez. Derece aynen M kalır. Üstüne alırsak K çarpı M olur. Yine üstüne almış burada. Yine K çarpı M. Eğer ki içinde olursa Qx polinomu P çarpı Qx içinde Qx de olursa ikisinin de dereceleri çarpılacaktır. M çarpı N olacaktır. Son olarak da polinom dereceleri. Px eğer ki çift dereceli terimlerin katsayılar toplamıysa önce x gördüğüm yere bir yazıyorum. P bir. Daha sonra x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Bunları topluyorum. P bir artı P eksi bir bölü ikiye buluyorum. Bunu çift dereceli, tek derecelilerde ise yine x gördüğüm yere eksi bir ve x gördüğüm yere bir yazıyorum. Bu sefer ortada artı yok da eksi olacak. P bir eksi P eksi bir bölü iki tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı olacak. Çift dereceli terimlerin katsayılar toplamında artı var. Tek derecelerin katsayılar toplamında ise eksi olacaktır.